Tepebaşı Belediyesi'nin koruyucu hekimlik çalışmalarının örneklerinden biri olan Şirintepe Çocuk Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, Eskişehirli çocukların sağlıklı bir ağız yapısı ile yetişmesi adına çalışmalarını sürdürüyor. Hiçbir ücret talep edilmeyen Türkiye'de 4. Eskişehir'de ise ilk olan merkezde 2013 yılından bu yana taramadan geçen çocuk sayısı 65.456'ya, sorun tespit edilen ve tedavisi yapılan çocuk sayısı ise 32.183'e ulaştı. Ayrıca 15.756 çocuğa da florlama yapıldı. Merkezde 1822 çocuğa 4201 kez psikolojik destek sunulurken 25.282 çocuğa ise eğitim verildi. Şirintepe Çocuk Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'ne Şirintepe Mahallesi, Alınca Caddesi, No 5 adresinde ve 0222 320 88 10 numaralı telefondan ulaşılabiliyor.